Ya ben onu istiyorum.
Arkadaşlar şimdi herkes odalara giriyor.
Aynen arkadaşlar.
İlk önce ben göstereceğim.
Siz gidin.
Arkadaşlar bu bu sefer kesin net Ebru. Net. Net Ebru. Şimdi bakın benim kağıdıma. Benimki köylü. Benimki köylü. Arkadaşlar. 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 Bence Ebru Ebru vampir. on saatte çıkmıyor ona kesin. Ebru vampirdir. Kamera Meryem'de. Arkadaşlar bu bu arada Vampir Köylü'nün ikinci partı. Birinci part izleyin. Çok güzeldi. İkinci partı. Kamera Meryem'de.
Arkadaşlar ben vampirim. Arkadaşlar net. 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 Ebru. Arkadaşlar net benim. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar ben yine köylüyüm.
Arkadaşlar ben Ebru'dan şüpheleniyorum. Ya Ebru çok net. Yani net. Ya Ebru, Ebru kesin şey beni falan ısıracak da. Ya net Ebru'dur bu arada arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kamera Ebru.
Arkadaşlar ben Meryem'den şüpheleniyorum. Meryem'den şüpheleniyorum. Arkadaşlar siz biliyorsunuz ben vampirim ama ben Ahmet'ten şüpheleniyorum.
Köy halkı herkes gözlerini sıkıca bağlasın ve vampir ortaya çıkıp, çıkıp kamerayı alsın ve birisini ısırsın. Vampir çık!
Herkes çıksın. Herkes uyansın. Ben kantildim. Ben kantildim biliyorsunuz.
Kantil.
Kantilim ben. Katil.
Arkadaşlar bu vampirdir.
Katil.
Bu, bu, ben, bu bize kantil diyor. Yanlış bilgi.
Katil.
Gerçek gerçek katil. Şimdi Meryem Meryem şey şeymiş. Aha, Meryem
Kartını göster.
Meryem'miş.
Kartını göster.
Meryem vampir.
Aa, bakın ben köylüyüm arkadaşlar. Ben size göstermiştim.
Arkadaşlar
Vampir.
Arkadaşlar vampir çıktı. Arkadaşlar biraz ortalık karışıyor. Hemen biz ben videoyu kapatayım. Belki short videosu da çekebilirim ve bay bay.
Şimdi ben açacağım. Şimdi ben.